Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün size oyun içinde bütün maplerdeki skill kullanmadan zıplayabileceğiniz noktaları göstereceğim. Bunları aslında önceki videolarda bazılarını belirtmiştim. Fakat hepsini bir araya toplamış olacağım. Bu noktaların da bir kısmını bütün ajanları kullanarak yapabiliyorsunuz. Diğer bir kısmı ise sadece jette geçerli çünkü süzülmemiz gerekiyor. Hepsini kolaylık seviyelerinde belirteceğim. Özellikle zor dediklerimi de denemenizi öneririm. Çok da uzatmaya gerek yok. Tekrardan hoş geldiniz. İyi eğlenceler.
미안해서 어쩌나?
Evet, zıplama noktalarını geçmeden önce bir mekanikten bahsetmem gerekiyor. Çünkü bu göstereceğim noktaların %80'inde böyle çıkacağız. Daha önceden anlattığım bir olay var fakat üstünden hızlıca geçeceğim şimdi. Normalde CTRL ve Space aynı anda basıp zıpladığınızda çıkamayacağınız bir noktaya bu mekanik sayesinde çıkabiliyorsunuz. Olay şöyle yaşanıyor. CTRL ile Space'e basıyorsunuz, zıplıyorsunuz. Fakat o çıkacağınız noktaya, yani zıplamanızın en üst seviyesindeyken elinizi CTRL'den çektiğinizde karakteriniz bir miktar daha yükseliyor. Bu sayede daha çok zıplamış oluyorsunuz. Bunu en rahat çalışabileceğiniz, yani bu jump yapabileceğiniz en kolay noktada bu Haven'daki odunluk kısmı olabilir. Ya da Split Mid'deki kutuda da deneyebilirsiniz. Evet, her zaman gibi Ascent'ten başlıyoruz. İlk göstermek istediğim sadece dümdüz süzülerek çıktığınız nokta, bunu herkes biliyordur diye düşünüyorum artık. İkinci nokta ise pazardaki meyvelerin üstünde iki tane tahta var. Sağdaki tahtaya herhangi bir ajanla çıkabiliyorsunuz. Yani gelenleri şaşırtabileceğiniz bir nokta olabilir. Sonuçta kimse oraya eğim koyarak çıkmayacak. İkinci nokta ise burada jet ile tek updraft ile çıkabileceğiniz bir tahta. Bu sağdaki tahtanın solundaki kısım direkt. Bütün videoda bu arada tek skill kullandığımız nokta burası ama garip olduğu için göstermek istedim yine de. Sonuncusu da aynı şekilde A site'da herkesin bildiği kolay zıplamalardan biri olan jeneratörün üstü. Evet, Split'e gelince çok daha fazla zıplayabileceğiniz nokta var. Bunlardan birincisi B site'da kutunun üstüne zıplayabiliyorsunuz. Oradan da tekrar süzülerek garaj yanındaki ikili kutuların üstüne kadar çıkabiliyorsunuz. Hazır B içindeyken jet'e ihtiyaç duymadan yapabileceğiniz bir zıplama ise site ortasına split değiştikten sonra gelen yeni kutu. Mid'e gelince de mid'deki kutunun üstüne her ajanla çıkabiliyorsunuz. Fakat jetle çıktığınız zaman su çıkışındaki kutunun üzerine herhangi bir skill kullanmadan süzülerek geçebilirsiniz. Evet, bu videodaki en zor zıplayışlardan biri de A site'de jet ile süzülerek çıkabildiğiniz o site ortasındaki saksı mı? Saksıya benzer şey. Yani orada bitki var sonuçta. Kesinlikle 100 defa deneyip size sadece olanı koymadım buraya. Evet, Bind'e gelince de hangi zıplamaları göstereceğimi tahmin etmişsinizdir. İki tane yapabileceğiniz zıplama var. İkisi de jet kullanarak, yani süzülerek olacak. Birincisi A Heaven'dan oradaki kamyonun üzerine. İkincisi de lambanın yanındaki küçük kutunun üzerine çıkarak aynı şekilde kamyonun üstüne çıkabileceğiniz zıplamalar. Evet, Icebox'a gelince ilk göstermek istediğim ise kesinlikle jeneratörün üstüne çıkma. Bunun mantığı da çok basit. Tek yapmanız gereken şey jeneratöre doğru zıpladıktan sonra ipten en uzak olduğunuzdan F basıp ipe tutunmak. Sonrasında ise aniden space spamleyip ipten bir anda çıkmak. Yani çok kısa bir süre ipte tutunacaksınız. Bu hareket sizi bir miktar ileri itecek. Bu sayede jeneratörün üstüne çıkabilirsiniz. Sonraki zıplama ise B site'de buradaki kutunun üstüne sadece bir strafe jump ile çıkabiliyorsunuz. Jet olmanıza gerek yok. Yani bir zıplama daha var fakat ben bunu açıkçası yapamadım. Jetle buradaki sarı konteynerin üstüne süzülerek çıkabiliyor musunuz? Ben diğer insanların yalancısıyım.
Evet, tabii ki Haven'da da aklınıza gelen bir zıplama vardır. O da C site'deki kutunun üstü. Jett olduğunuz zaman çok basit bu. Tek yapmanız gereken o tam köşeye geldiğiniz zaman CTRL'yi spamlemek. Fakat şöyle bir şey var. Diğer ajanlarla da buraya çıkabiliyorsunuz. Çok daha zor, evet biliyorum, fakat yapılabiliyor. Aynı şekilde CTRL'yi spamleme taktiğiyle, fakat odunlardan değil kutunun yanındaki o küçük kutudan atlamanız lazım. Evet, söylemek istediğim çok küçük bir şey daha var. O da şu: C site'deki o kutunun arkasında kenarında küçük bir yükselti var. Eğer ne bileyim clutch pozisyonundasınız ve kutuya yapıştınız, ileri geri yapıyorsunuz deyip yani öyle bir pozisyon yaşanmış olabilir. Sonuçta bir kez denk geldi bana çünkü aim'iniz bozulabilir. O kutuya yapışmış bir şekilde shift yürürken ona dikkat edin, aklınıza bulunsun. Neden öyle bir nokta var bilmiyorum fakat küçük bir yükselti var, o da aim bozuyor. Evet, bugünlük göstereceklerim bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Tabii görüşmek için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.